Biliyor burada olduğunu.
Allah kahretsin.
Akbaba gibi dolanıyorlar Ali'nin etrafında. Bir çare düşünmek lazım.
Arka Sokaklar yeni bölümde neler olacak? Cevher Efe'yi kaçırdıktan sonra neler yaşanacak?
Ali'yi bekleyen tehlikeli olaylar ne?
Mesut kaçırıldıktan sonra neler yaşanacak? Adem Ağa'nın yaptıklarından sonra ekibi bekleyen tehlikeli ne? Ali ve Pınar arasında neler yaşanacak? Ali ve Pınar tamamen ayrıldılar mı?
Arka Sokaklar dizimize kimler katılıyor? Arka Sokaklar dizimizden kimler ayrılıyor?
Arka Sokaklar dizi sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Ali'nin ekibe geri dönmesini isteyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Ali'nin ekibe tekrardan geri dönmesini istiyor. Ateş reyting yükselişi ve Arka Sokaklar'ın durdurulamaz yürüyüşü. Öncelikle videomuza güzel bir haberle başlıyoruz. Arka Sokaklar dizimiz başladığı günden itibaren adından söz ettiriyor. Dizi cuma akşamlarına damga vurmaya devam ediyor. Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu dizisi, Arka Sokaklar dizimiz, bu sezon 20. sezonuyla da kaldığı yerden devam ediyor. Bu sezon Ali karakterinin diziye geri dönmesiyle birlikte, dizi yüksek izlenme oranlarıyla bu sezona başlamıştı. Ama son haftalarda dizinin reytingleri sürekli düşmüştü. Yayınlanan son bölümde ise, dizimizin reytingleri tekrardan yükselişe geçti. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu olmuştu. Yayınlanan 731. son bölümde Arka Sokaklar dizimizin reytingleri yükseldi ve dizimiz 5.61 reyting puanı aldı. Arka Sokaklar dizimiz cuma akşamının en çok izlenen 3. dizisi oldu. Ayrıca haftanın da en çok izlenen 10 dizisi arasına girdi. Arka Sokaklar dizimizin reytinglerde ilk sıralarda olmasını ve uzunca yıllar devam etmesini isteyenler, videomuzu beğenerek desteklerini gösterebilirler. Polis arabası döner ışığı Cevher'in intikamı, Efe kaçırılıyor. Ali durdurulamaz. Arka Sokaklar dizimizin 731. son bölümü bittikten sonra, dizimizin 732 yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman ağırlıklı olarak Ali ile ilgili olayların yaşanacağını görüyoruz. Zaten sizlere geçtiğimiz analiz videolarımızda defalarca söylemiştik. Yeni bölümlerde Cevher, Ali'yi tuzağa çekip öldürmek için büyük hamleler yapacak. Pınar'ın da Ankara'ya gitmesinden sonra, Efe'nin başına çok kötü olayların geleceğini sizlere söylemiştik. Şimdi yeni bölümde Cevher, Efe'yi kaçıracak. Bu kaçırılma olayından sonra Ali deliye dönecek ve kendisiyle Cevher arasındaki karşılaşmada sürpriz olaylar yaşanacak.
Defalarca söylemiştik.
Cevher'in işini bitirecek kişi Ali olacak.
Yeni bölümlerde Efe'yi kurtarma operasyonu gerçekleşecek ve bu süreçte Pınar da Ankara'dan geri dönecek. Işıldayan Kalp Kavuşma, Pınar'ın dönüşü ve Ali'nin aşkı Arka Sokaklar, dizimizin 731. final bölümünde çok önemli bir olay gerçekleşti. Pınar, Yaz ve kızını da alarak Ankara'ya geri döndü. Bu olaydan sonra Pınar ve Ali aşkının tamamen bitip bitmediği merak konusu oldu. Şimdi yeni bölümlerde neler yaşanacağı, Pınar ile Ali'nin kavuşup kavuşmayacağı merak konusu. Efe Ankara'ya geri dönmedi. Babasının yanında İstanbul'da kalmak istedi. Efe'nin başına gelecek olaylardan sonra, Pınar tekrardan İstanbul'a geri dönecek. Ve dizimizin yeni bölümlerinde Pınar ve Ali kavuşmasının gerçekleşeceğini göreceğiz. Sizlere geçtiğimiz videolarımızda defalarca söyleyeceğiz. Pınar ve Ali kavuşması olacak. Hatta Pınar ve Ali yeniden evlenecekler. Kesinlikle Pınar diziden ayrılmıyor. Yılbaşı tatilinden sonra Pınar ve Ali düğünü gerçekleşecek. Yaz yaşanılan olaylardan sonra, bu kez kesin olarak Pınar'la boşanmak isteyecek. Kırık Kalp Mesut ve Selin. Krizle sınanan bir aşk son bölümde tansiyon çok yüksekti. Selin ve Mesut arasında kötü olaylar yaşandı. Bu olaylardan sonra Mesut Selin'e sormadan Tunç'un yanında kalma kararı aldı. Bu olay aslında ipleri koparan olay oldu. Yeni bölümlerde Selin, Mesut'tan ayrılmak ve boşanmak isteyecek. Ama bu olaylardan sonra, devamında Mesut'un başına gelen kötü olaylardan sonra, ikili bir kez daha yan yana gelecek. Sosyal medya ve bazı haber sitelerinde paylaşılan bir diğer habere baktığımız zaman, dizimizin sevilen karakterlerinden Selin, yani Oya Okar'ın diziye veda edeceği yazılmış. Oya Okar'ın birkaç bölüm içerisinde ölerek diziye veda edeceği yazılmış. Ama böyle bir şey gerçekleşmeyecek. Yapılan bu haberler kesinlikle doğru değildir.
Selin karakteri dizimize veda etmeyecek.
Sezon sonuna kadar dizimizde olmaya devam edecektir. Ayrılık haberiyle ilgili setten hiçbir şekilde bilgi gelmedi. Bu sebepten Selin karakterinin dizimizde olmaya devam edeceğini düşünüyoruz. Bomba Adem Ağa'nın gerçek amacı, geçmişin intikamı Adem Ağa ile ilgili yeni bölümlerde önemli olayların yaşanacağını ve Adem Ağa'nın boş bir adam olmadığını, arka planında çok önemli bir kişilik olduğunu söylemiştik. Adem Ağa son bölümde adamına ekiple ilgili görselleri göstererek onlarla ilgili bilgi vermişti. Ta ki Müdür Canan'a kadar. Müdür Canan ile ilgili görseli gördükten sonra aklına şüphe düşmüştü. Şimdi yeni bölümlerde Adem Ağa ile Müdür Canan arasında geçmişe dönük bazı olaylar ortaya çıkacak ve Adem Ağa Müdür Canan'ı öldürmek isteyecek.
Sürpriz olaylar da gerçekleşecek.
Mesut ve Cevher'i kaçıran Adem Ağa olacak. Adem Ağa, Mesut ve Cevher'i alacak.
Mesut ve Cevher'i aldıktan sonra, aslında Adem Ağa'nın asıl amacı da ortaya çıkacak. Geçmişe dönük Rıza Baba ve Adem Ağa ile ilgili bir olay ortaya çıkacak ve aslında Adem Ağa'nın intikam için geriye döndüğünü göreceğiz. Ve bu olaylardan sonra Adem Ağa'nın ilk istediği kişi de Rıza Baba olacak ve Rıza Baba'yı isteyecek. Bunu da Mesut'a karşı koz olarak kullanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde ekip için yine çok kötü olaylar yaşanacak. Eğer bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.